Bugün bomba bir haberim vardı. 16. bölümle ilgili aklımda kalan en büyük <laughs> şey ise nasıl bir sahneydi o ya? Diziye yeni bir karakter geliyor. Naci'nin ilerleyen bölümlerde inşallah öyle şeyler olmaz. Herkese merhabalar, kanalıma, evime ve kalbime hoş geldiniz benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Masumlar Apartmanı bölüm analizlerine ara verdim. Çok önemli bilgiler, gelişmeler olmadıkça yapmamaya karar vermiştim. Ama size bugün bomba bir haberim var. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. Bomba haberime geçmeden önce 16. ve 17. bölümü gelin hep beraber yorumlayalım. Arkadaşlar öncelikle 16. bölüm analizini niye yapmadım? Çünkü çok fazla yeni haber almadım ve olan olaylarla ilgili de yapacak çok fazla yorumum yoktu diye öyle arada kaynadı. Yani istiyorsanız tabii ki her bölüm kendi yorumlarımı da söylerim ama çok gerek görmedim. 16. bölümle birlikte Tomris'le, yani Naci'nin kızıyla tanışıyoruz. Tomris'in adı nereden geliyor derseniz, Naci'nin yıllar önce Safiye'ye verdiği şiir kitabının yazarı kimdi arkadaşlar? Turgut Uyar. Turgut Uyar'ın eşinin adı nedir? Tomris'tir. Bilmeyen varsa da yine çok ince görmüş Naci Başkan, helal olsun, gönülleri fethetti. Neyse 16. bölümle ilgili yani ne yorum yapayım bilemedim. Hayal diyarında gezdiler tozdular. Safiye'nin biraz daha yüreği ısındı, kalbi attı. Normal insanlar gibi aşka biraz daha yaklaştı. Ama sonra gelin görün ki 17. bölümde bütün olaylar patlak verdi. 16. bölümle ilgili aklımda kalan en büyük <laughs> şey ise Nerimanların el kremiyle ilgili yapmış oldukları reklamda. Arkadaşlar ürün yerleştirmeyi lütfen yapamıyorsanız yapmayın ya. Önce tekerlek, sonra el kremi, alakasız yerde radyoda şarkı yollamalar falan. Bu kadar zor olmamalı yani ürün yerleştirmenin. Bu kadar bam diye insanın gözüne çarpması bence başarılı bir ürün yerleştirme olmadığının göstergesi. Neyse 16. bölümde büyük vurgun Safiye'nin Han ve İnci'nin evliliğini öğrenmesiyle olayların seyri değişiyor. Safiye'nin sinir krizi geçirmesini görüyoruz 17. bölümde. Mükemmel oynamamış mı? Yani bu bölümde Ezgi Mola'yı ne kadar ağlatmışlar ve her sahnede içime içime yine işledi oyunculuk. Gurur duyuyorum. Böyle güzel kadın oyuncular oldukça ülkemle de onlarla da gerçekten inanılmaz mutlu oluyorum. Artık videolarımın yarısında yorumdan çok oyunculukları övüyorum. Ama arkadaşlar cidden o en son kafasını duvarlara vurmalar falan nasıl bir sahneydi o? Yani bu kadar mı yaşamış gibi oynar insan? Gerçekten tebrik ediyorum. Şimdi bölüm analizinden ziyade arkadaşlar size bomba bir haberim var, onu söyleyeceğim. Diziye yeni bir karakter geliyor. Diziye gelen karakter kim? Safiye'nin anneannesi geliyor. Safiye'nin anneannesi Meryem'i dizide canlandıracak olan Yeşilçam kökenli oyuncumuz ise Serpil Gül.
Kendisini fotoğrafını da paylaşayım sizinle. Çok usta bir oyuncu olduğu ile ilgili duyumlarımız var. Bakalım nasıl olacak? Kitapta da anneannesinden bahsediliyordu. Kitaptaki konu ise istiyorsanız kısaca anlatayım size. Şöyle geçiyordu. Safiye'nin annesinin ne kadar titizlik, temizlik takıntısının olduğunu, biraz sert, biraz demeyeyim ama bayağı sert mizaçlı olduğunu ve çocuklarına çok çektirdiğini biliyorsunuz. Bunların en temelinde olan şey ise erkek çocuğu doğuramadığı için kızlardan nefret ediyordu. Lakap takıyordu, Gülben'e pis südüklü, Safiye'ye deli dudu vesaire diyordu. Peki bu kadın durduk yere hiç sebep yokken mi böyle oldu? İşte olayların çözümlendiği zincirin belki de son halkalarından birisi olan anneanneye bağlanıyoruz burada da. Anneanne Meryem karakteri de aynı Safiye'nin annesi gibi dominant, gaddar, titiz ve soğuk bir kadın. Şimdi anneanne böyle. Anneannenin yetiştirdiği Hasibe böyle, Hasibe'nin yetiştirdiği Safiye böyle. Bu böyle kader motifi olarak genetik miras gibi nesilden nesile aktarılan huylar ve psikolojik sıkıntılar olarak değerlendirebiliriz. Kitapta anneanne ile ilgili kısım şöyleydi. Büyük ihtimal o şekilde diziye yansıtılacak. Anneanne şu an yaşamıyor bu arada. O canlandıracak kişi de 79 yaşlarındaymış. Çok güzel, ideal yaşı tutturmuşlar dizide. <laughs> Sonunda yaş problemlerinden koptuk biraz. Kitapta Safiye'nin babasının ilk eşini ve oğlunu kaybetmesinden sonra bir sene derin acı ve üzüntü içinde yaşadığını, yas tuttuğunu okuyoruz. Oğlunun bu durumunu gören annesi ise çaresizlikten ne yapacağını bilemez ve belki bu acısını dindirmesi umuduyla oğluna kız bakmaya başlar. Bu kız da kimin kızı? Meryem Hanım'ın kızı Hasibe olur ve Hasibe o sıralarda 26 yaşındaymış. Meryem Hanım'la Hasibe'nin arasında geçen diyalog ise şöyle: 26 yaşındasın, evde kaldın, hali vakti yerinde bir adam, sana bundan iyisi çıkmaz. Bu yaştan sonra da benimle yaşayıp evde kaldı dedirtme kendine. Sen bu adamla direkt evlen, hayırı cevap olarak kabul etmiyorum diyor. Ve böylelikle Hasibe ile eşi tanışıyor, evleniyor ama adamın içinde hiç sönmeyen bir acısı, yası olduğu için de hiçbir zaman sevdiğini gösteremiyor ya da sevmiyor. Bir de ilk karısı ne kadar neşeli, hayat dolu, cana yakınsa Hasibe'nin onun tam tersi olduğunu gördükçe de iyice uzaklaşıyor. Bir de Hasibe'nin annesinin de erkek çocuk fanı olduğunu öğreniyoruz. Hasibeler 5 kardeş, 4'ü kız, biri erkek ve erkeğe paşa muamelesi yapılırken diğer kızlara sümsük muamelesi yapılıyor. Hatta annesi Meryem Hanım Hasibe'ye lakap takıyor. Buruk kız diye. Yani görüyor musunuz, erkek evladı düşkünlük, kız çocuklarını yok sayma, değer vermeme, lakap takma, sevgisini göstermemesinden dolayı da Hasibe bu hale gelmiş. Yani böyle tıkır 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 işliyorlar bilinçaltına çocukların, annelerinin ve babalarının yaptığı davranışlar ve daha sonra onun da diğer jenerasyona miras olarak aktarılmasına Vesile oluyorlar, sebep oluyorlar desek daha doğru açıkçası. O yüzden de Hasibe kendini kocasına karşı hep yetersiz ve başarısız görüyor. Çünkü erkek çocuk dünyaya getiremiyor. 7 tane çocuk doğuruyor. 7'si de kız. Diğer 4'ü bakımsızlıktan ölüyor. Çünkü her kız olduğunda Allah kahretsin yine kız oldu. Ben başarısızım, uğursuzum, pisliyim falan filan diyor. O yüzden titizlik takıntısı ve başka takıntıları oluşuyor. Kızlardan nefret ediyor. O yüzden ilk ben size dizi analizi kitapla karşılaştırma yaptığımda Han karakterinin olmasının saçma olduğunu söyledim. Çünkü zaten bu kadar kötü davranmasının sebebi çocuklarına erkek çocuğunun olmaması idi Hasibe'nin. Şimdi Han karakteri varsa ona rağmen niye kötü davranıyor'yu Hasibe'nin de annesinden çektiklerinden dolayı olduğunu göreceğiz ilerleyen bölümlerde eğer kitaba uygun yaparlarsa. Ama zaten bu kadar dramatik olayların yaşadığı, psikolojik sıkıntıların ve travmaların olduğu bir ailede de anneanne figürünü iyi şekilde yansıtamazlar. Kitapta neyse öyle yansıtacaklarını düşünmekteyim arkadaşlar. Masumlar Apartmanı ile ilgili bomba haberim buydu arkadaşlar. Ben geçen bölümde ağzım açık izledim. Gittikçe artan oyunculuk kalitesi mi diyeyim, olayların örgüsünün içine alması mı diyeyim bilmiyorum ama beni içine çekti. Bir de 17. bölümde beni en çok etkileyen ve düşündüren olaylardan birisi de Han'la İnci'nin arasında geçen o son durum oldu. Siz nasıl cevap verirdiniz ailesiyle birlikte evlendikten sonra yaşamasına? Yani ben dürüst olmak gerekirse İnci'nin yerinde olsam ben de o tepkiyi verebilirdim herhalde. Yani aynı evin içi değil ama aynı apartmanda okey. Tamam, belli bir süre o da alışana kadar ya da alıştırana, tedavi olana kadar. Ama çok zor bir durum ya. Yani böyle bir düşündüm İnci'nin yerinde olsam diye. Zor yani. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Onu merak ediyorum açıkçası. Yorumlara da bekliyorum. Sizce İnci onlarla aynı evde yaşamayı kabul edecek mi? Bence kabul ederse de bayağı komik diyaloglar olur Safiye ile İnci arasında. Yani bizim açımızdan komik, <laughs> İnci açısından trajikomik tabii ki de. Son olarak da Naci'nin ölümcül rahatsızlığıyla ilgili hepimizin şok olması ve hatta Naci'nin ilerleyen bölümlerde ölüm sebebiyle diziden ayrılacağını duydum. Ama doğru mu bilmiyorum. O yüzden siz de panik yapmayın. İnşallah öyle şeyler olmaz. Ama Naci ölürse de kitaptaki hikaye paralel bir şekilde Safiye'nin sonu yazılabilir. Çünkü Safiye kitapta evlenmiyordu. Kendini yardıma muhtaç, bakıma muhtaç çocuklara adıyordu. Ama yine de Naci ölmesin ya. Bilemedim. Benim bugün Masumlar Apartmanı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar canım arkadaşlarım. Dizi yorumu tarzı yapmamı istiyorsanız yaparım ama bilmiyorum, ben böyle bomba haberler ya da gelişmeler oldukça size video çekince daha da heyecanlanıyorum açıkçası. Bundan sonraki videolarımda Safiye'nin gerçek hayatını, Neriman'ın gerçek hayatını anlatabilirim. Gülben'in gerçek hayatta kimle evlendiğini Selami Bey'e anlattım. Kanalımda bulursunuz. Kumru'yu, Kırmızı Oda Kumru'yu bulduğum hikayeyi Bazılarınız bu hikaye o hikaye değil demiş ama başka da hikaye yok yani. Bence o hikayeden kurguladılar, daha izleyebileceğimiz seviyeye getirdiler diye düşünmekteyim. Ve Boncuğun hikayesini de kanalımda bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Beni unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.